Ee, şimdi az önceki videoda da bahsedebilirdim. Bahsetmeye de sonradan aklıma geldi. Ee, sürekli biliyorsunuz işte şu an gördüğünüz üzere yüzde sıfır fan hatası tarzında bir şey var. Bu hangi kartın bakalım? Core Clone'u iki bin dört yüz girdiğim kart bir de yani. Bu kart normalde üç bin iki yüz seksende çalışıyordu bende. Yani yapacak bir şeyiniz yok arkadaşlar buna. Ee, şimdi Hashrate Watchdog şey yaparak arkadaşlar bu hatadan kurtulabiliriz. Nasıl olacak işte? Bir ortalama çıkartın kendinize işte. Hani nasıl söyleyeyim? yüzde yetmiş oranında düşüyor işte. Değil mi? Bir, bir tane kartı en düşük kartınızı baz alın işte. Şöyle söyleyeyim ben size. Normalde bu rig normal şartlarda ne kadar kasıyormuş işte. beş yüz altmış işte. beş yüz altmışın ben bir tane kartım, tam beş yüz altmış bir kenara kalsın. Bur-, buradaki en düşük kartım ne benim? altmış, altmış M H verecek bir şey var işte. altmıştan bu şeye düşse işte yüzde yetmiş oranı düşse çarpı sıfır nokta üç yapsam bunu on sekiz M H'e düşüyor bu kart yaklaşık olarak. Ee, ya-, yani bir kırk M H'lik bir düşüş olacak. Ben bu rigi beş yüz altmış M H'lik rigi gördüğünüz üzere kaç bu beş yüz altmış eksi bunu kırk M H düşü diyelim, beş yüz yirmi baz alacağım. Hesap birazcık karışık olabilir. Ama bunu hani beş on altı aşağısına da şey yapabilirsiniz. O pek, pek mühim değil artık zaten. Evde hiç o, o hesapla uğraşmayın. beş yüz altmış M H veriyor normalde. Ee, bu rigi beş yüz elli M H deyin. Eğer bu rig böyle beş dakika boyunca şey yaparsa arkadaşlar, e, bu yani beş yüz altmış M H'nin altında beş dakika boyunca kazarsa arkadaşlar miner'ı reset atacak. Hala sorun çözülmezse rig'i şey yapacak. Ee, şu an gözlemlediğim üzere miner'a reset atsa da arkadaşlar kart düzelmiyor. Yani rig'in reboot olması gerekiyor. Yeniden başlaması gerekiyor. O yüzden şunları kısacağım ben arkadaşlar. üç dakikaya düşüreceğim bunu. Bunu da beş dakikaya düşüreceğim. Minimum kaybımız olsun. Yani hatta şunu ikiye dört yapacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, bu herhangi bir şeye sebep olmaz yani. Bilginiz olsun. Buradan Watchdog modu Miner seçtik. N B Miner beş yüz elli M H. Size stabil olarak bu hash gelecek arkadaşlar. Siz bunu kilo hash, bu kilo hash'tir belki <laughs> bilmiyorum. Salladım bunu. Mega hash'e çevireceksiniz arkadaşlar. M H, e, M H, e, kısmını yazmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Ayarlarınız bu kadar. Rig beş yüz elli M H altına düştüğünde rig'e reset atacak. Sorun çözülüyor böylece. Şimdilik başka diyeceğim bir şey yok arkadaşlar. E, çözüm yok bunu şimdilik. Başka çözümlere bakacağız.